bir, iki, üç, dördüncü ölçüsünde iki dörtlük bir sus var. Aslında sus çeşitleri dört dörtlük, iki dörtlük, bir dörtlük ve bir sekizlik, on altılık gibi çeşitleri vardır. Buradaki ilk örnekte iki dörtlük sus verilmiştir. Bu ölçüdeki susun değeri iki dörtlük olduğuna göre burada hiçbir şey çalmadan ayak iki defa iner çıkar. Yani iki saniyelik boş bir süre vardır. Buradaki fa'dan sonra hiçbir şey çalmadan bu ölçüde iki ayak iner çıkar boş olarak hiçbir şey çalmadan. Bu şekil Si çizgisine yapışık ve havaya doğru bakmaktadır. Dört dörtlük ölçü susuna benzer ancak dört dörtlük ölçü şekil olarak aynı, R çizgisine yapışık, o yere bakar. Bu ise havaya bakar. Şimdi birinci teldeki mi fa sol notası ile ilgili bu sayfada karma çalışmaları göreceğiz. Bu sayfanın e, tamamen olması demek ilk notadan son notaya kadar hiç takılmadan doğru notalarla, zamanlar doğru olarak ve takılmadan çaldığımız anda sayfanın tamamı olmuş demektir. İkinci telimiz boş telde Si adıyla ve Si notasıyla çalınır. Birinci perdesi Do sesiyle Do adıyla çalınır. Üçüncü perdesi Re adıyla Re perdesiyle çalınır. Gitarda ikinci telimizi çaldıran nota, portemizin orta çizgisi tam ortadaki çizgiye konulan notadır. Bu nota Si adıyla anılır. Bunun üstündeki boşlukta Do notası vardır. Gitarda bu nota ikinci tel birinci perdeyi çaldırır. Buradaki Re notası portemizin alttan dördüncü çizgisinde yer alır. Adı Re'dir. Gitarımızın ikinci tel üçüncü perdesine basılarak çalınır. Şimdi ikinci telde Si, Do, Re notalarıyla çalışma ve egzersiz yapacağız.
Notayı çalarken öğrencilerin gözlerini asla notadan ayırmamaları gerekir. Yani ezberlemek doğru değildir. Tanıyarak çalmak doğrudur. Bu iki dörtlük sus örneğimizde bu ölçüde sus tek başınaydı. Bunun nasıl yapılacağını anlatmıştık. Buradaki ölçüde ise sus notadan sonra gelmektedir. Sorulan bir sorudur. Burada iki dörtlük nota çalındıktan sonra bu sesi susturma gibi bir gayretimiz yoktur. Bu sus için ayağımız iki defa daha iner çıkar ve boş olarak iner çıkar. Demek ki bu nota dört dörtlük gibi çalınır. Birinci, ikinci telle ilgili çalışmaların egzersizleri arttırmak mümkün. Ama şimdi biz üçüncü teldeki üçüncü telin ismi, notası ve ilgili notaları açıklayacağız. Alttan üçüncü tel yine misine tel, sol adıyla bilinir. Bunun ikinci perdesi la notasını ifade eder. Tekrar edecek olursak üçüncü tel boşta sol, ikinci perdesi la'dır. Üçüncü telimizin notası alttan ikinci çizgi olan sol çizgisine konulan nota sol ismiyle anılır. Burada portemizin gene alttan ikinci çizgisinin üstünde ve aralıkta la adıyla la notası bulunur. Bunlarla ilgili egzersizlere başlayacağız. Üçüncü telin notası buradaki ölçüde dört tane sol vardır. İkinci ölçüde bir tane uzun dört dörtlük sol, üçüncü ölçüde dört tane bir dörtlük la ve sıradaki ölçüde uzun la vardır. Bundan sonraki çalışmaları birlikte göreceğiz.
Son portemizde sondaki iki noktadan baştaki iki noktaya dönüş ve tekrar demektir. Meram Bağları adında küçük bir çalışma. Karma çalışmalarda süt içtim diye bir basit çalışma var. Gül adlı bu sayfadaki çalışmada birinci ölçüde ve diğer ölçülerde harfler vardır. Büyük harf veya küçük harfler. Bunlar akor şifreleridir. Şu anda konumuz değildir. Bunlar ileriki derslerde anlatılacaktır. Gül parçasında olduğu gibi birden iki rakam arasındaki çalışma yapıldıktan sonra, beğenildikten sonra iki ile üç arasındaki çalışılmalı. Bu bölüm beğenildikten sonra üç ile dört çalışılmalı ve en sonunda baştan sona en az beş kere hatasız çalınmalıdır. Bu derse kadar öğrendiğimiz üç tel ile ilgili çalışma yapacağız bu son sayfamızda.
Bu dersimize kadar üç teldeki notaların yerleri ve çalınmasını, yani mi, si, sol tellerindeki çalışmaları anlattık. Asıl şimdi klasik gitarın çalınışına bu derste başlayacağız. Bu sayfada ilk önce baş parmağın kullanılması, baş parmak egzersizi. Ondan sonraki ilk bölümde de çift sesler.